Ve la yenamu kalbi. Gözüm uyur ama benim kalbim uyumaz ya Ayşe buyururlardı. Ya yirmi dört saat kalp Allah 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 kalp. <laughs> Aşk eri öyle diyor, Mevlana öyle diyor. Gerçek er o ki uyuduğu halde kendini sabahleyin yürüyenlerin menzilinde bulsun diyor. Bilmem cemaatimden bunu anlayan oldu mu acaba? Hı? Müslümanlar, gerçek er o ki yatıp uyuduğu halde sabahleyin yürüyüp koşanların vardığı yerde bulsun kendisini diyor. Ne demek o? Uykuda dahi bir nefes Allah'tan gaflet etmeyip sefere devam eden insan. Benim bütün derdim bu. Eğer hocam bu, dört, bu dert bize gelmiyor diyorsanız bana haber verin, gelecek cuma derse çıkmayın. Evet. Hocam sen neredesin? Sen neredesin? Dünya nerede? Bırak sen bu hikayeleri diyorsanız bana açık söyleyin, gelecek cuma çıkmayın kuzum. Siz kendinize göre bir hoca bulun. Evet. Yok hocam öyle değil. Sen bize Allah'ımızın kurbiyetinden bahset. Biz yine dinleriz de yapacağımız kadarını, becerebildiğimiz kadarını yaparız diyorsanız, eh, gelecek cuma sağ olursam yine derse çıkacağım inşallah. Muhterem mümin kardeşlerim. Ya, ya ağzımızın tadı, kalbimizin tadı, aklımızın tadı, dimağımızın tadı, her şeyin tadı Allah ile beraber olmakla ancak. Yoksa, yoksa maşuktan ayrı düştükten sonra, Allah'tan ayrı düştükten sonra, biraz sonra onların düştüğü derekeyi söyleyeceğim size muhterem müminler. Evet, salih kullar, evvela peygamberler, sonra hiç günah işlemeyen, hatası olursa, hatası olursa gözyaşlarıyla hemen istiğfara sarılan kul. Muhterem müminler, hata, günah işlemezler bunlar. Hocam ona bir misal verir misin? Cüneyd-i Bağdadi'nin hem mürşidi hem de dayısı Seriyü Sakati Hazretleri bir hatama otuz yıldır istiğfar ederim diyor.
Seriyyüs Sakati Hazretleri bir hatama otuz yıldır istiğfar ederim diyor. Sormuşlar, efendim o hatanız nedir diye Seriyyüs Sakati'ye. Kaddesallahu sirrahul hafi vel celi. Mahşerde Rabbim şefaatlerine mazhar kılsın inşallah. Bir gün diyor Bağdat çarşısı yanıyor dediler. Bir gün Bağdat çarşısı yanıyor dediler. Koştum ben de diyor. Onun da dükkanı varmış Bağdat çarşısında. Yarı yolda karşıma biri geldi. Efendim sizin dükkana, sizin tarafa yangın varmadan söndürüldü dediler diyor. Elhamdülillah dedim diyor. Sonra düşündüm ki diğer kardeşlerimin dükkanı yanıp da benim dükkanımın yanmadığına elhamdülillah diyorsunuz seri, öyle mi? otuz yıldır bu günah ve hatama istiğfar ederim diyor.